Allah peygamberlere mucize verdiği gibi veli kullarına keramet verebilir. Keramet gerçekten var mıdır diye soranlara geçmişte yaşamış veli insanlar örnek verilebilir. Örneğin Kur'an-ı Kerim'de Meryem kıssası anlatılırken şöyle buyrulur. Estaizu billah. Sakın mahzun olma. Rabbin senin altında bir su arkı vücuda getirdi. Hurmanın dallarını kendine doğru silkele. Üzerine derilmiş taze hurmalar dökülsün. Halbuki Hazreti Meryem peygamber değildi ve bu harikulade haller kendisinde vuku bulmuştu. Yine Neml suresinin 38 ve 40. ayetlerinde bahsi geçen Hazreti Süleyman ile Belkıs vakası kerametin varlığına en güzel delildir. Belkıs'ın sarayını göz açıp kapayıncaya kadar Hazreti Süleyman aleyhisselam'ın yanına getiren Asaf İbni Berhiya isimli zat peygamber değildi. Görüldüğü gibi kerametler haktır. Ancak irşat maksadıyla keramet gösterilebilir. Muteber olansa gizliliktir. Dedik ya, Allah'ın salih kullarına birer lütfudur kerametler. Şeyh Seyda'nın da salih bir kul olduğunu ve kendisinde nice kerametler bulunduğunu onu tanıyan herkes bilir.
Süleyman'dır aleme sultan, nazarında bir cana bin can katan, manevi sırlarda en derin olan, cihanda üstüne bulunmaz kurban. Nurlu halkasına çeker müridi, diz dize dizilmiş tüm müritleri. Alemde dolaşır namı himmeti, ümmetin derdine çoktur gayreti. Şeyhim Süleyman'dır aleme sultan, nazarında bir cana bin can katan, manevi sırlarda en derin olan.
cihanda üstüne bulunmaz kurban. <clears throat> Kardan beyazdır sakalının her teli, nurdan köşktür camisinin minberi. Edep haya dolu hatme çemberi, Çamurlu'da kurmuş nurlu meclisi. Şeyhim Süleyman'dır aleme sultan, nazarında bir cana bin can katan, manevi sırlarda en derin olan, cihanda üstüne bulunmaz kurban. Peygamberin vekili varisi, Nakşi tarikatın haydarisi. Heybeti ürkütür nefsi iblisi. Kanusturi'dedir erler çeşmesi. Şeyhim Süleyman'dır aleme sultan, nazarında bir cana bin can katan, manevi sırlarda en derin olan, cihanda üstüne bulunmaz kurban. Minnet etmez dünya şanı malına, himmet eder zor durumda kalana. Nasıl büyük bir velidir anlayana, güneş gibi doğar karanlık zamana. Şeyhim Süleyman'dır aleme sultan, nazarında bir cana bin can katan, manevi sırlarda en derin olan, cihanda üstüne bulunmaz kurban.